Ne yaptın sen? Allah kahretsin seni. Ben sana bu topla oynamayacaksın demedim mi? Keserim seni. Sus!
Ben böyle oyunun tövbe tövbe.
Dur abi, nereye gidiyorsun?
Bırak ya, yeter. Bütün gece zaten doğru düzgün ev gelmedi. Hadi şeytanınız bol olsun.
40 kere söyledim anahtarını al diye. Aman! Sen...
Bir ihbar daha geldi.
Bu sefer ne olmuş?
Kesik baş kağıthanede.
Şehrin her tarafına mı dağıtıyor? Ne yapıyor bu manyak ya?
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede.
Sarıgazi Hamiyet Sokak'ta kesik gövde parçaları bulunmuş. Sarıgazi Hamiyet Sokak.
Anlaşıldı. Olay yeri inceleme yola çıktı bile. Sen Murat'lara haber ver, tamam mı?
Bunlar o kesik başın bulunduğu yere gittiler.
O zaman iki kişi ayrılsınlar.
Tamam.
Merkez 45-25.
Yok artık ya.
Sen karşı yakayı al. Bu yaka benim. Haberleşiriz, tamam mı? 45-25 dinlemede.
Şile yolu Kılıçlı Köyü mevkii mezarlık yanı. Alemdağ Ormanı Çekmeköy mevkii. Kesikbaşı ihbarı.
İki baş oldu başkomiserim. Bir erkek bir kadın.
Kadının gövdesini bulabildiniz mi?
Evet, Sarıgazi'deydi. Adamınki de Şile yolunda. Kolları bacakları hiç sormayın. Parmakları bile ayırmış.
Kulakları yok.
Kim bilir nereye attı.
4 tane parmak ihbarı geldi ya. Birini dağa atmış, öbürünü bayıra atmış manyak. En azından kafaları bütün yani.
Ne demezsin.
Telsiz anonsları da kesildi.
Umarım bütün parçaları buluruz.
Umarım. Şunlar da nereye gitsem kokumu alıyor arkadaş ya. Her yerde takipteler yani.
Keşke kokusunu aldıkları sen olsaydın.
Toplam kaç parça bulduk?
Bir tane erkek başı var burada. Maslak'ta bir kadın başı var. 4 tane parmak. Bunların hepsinin notunu almıştım ben ama yanımda değil şimdi. Kağıthanede de bir tane kadın bacağı.
Tek kol Fatih'te, kadın olma olasılığı yüksek. Bir tane kulak.
Belki bunun kulağıdır.
Bir tane ayağı balata atmışlar.
Ya bu parçaların hepsi aynı kadına ya da erkeğe ait değilse?
Yani bu demek oluyordur ki ikiden fazla cesedimiz var.
Sakın bir baş daha bulduk demeyin.
Yok yok, sadece iki tane var.
Yok ama yenileri gelirse şaşmam.
Ben de.
Nasıl yani? Yoksa ikiden fazla mı var?
Bilemiyorum Orhan, DNA beklemek gerekecek. Ama şu ana kadarki izlenimlerime dayanarak katilin aynı kişi olduğunu söyleyebilirim.
Manyak herif ya.
Nereden çıkardın erkek olduğunu?
Ya baksanıza şuna başkomiserim. Kesik başlar, bacaklar, kollar. Kadın işi değil bu.
Ölüm saati için bir şey söyleyebilir misin?
Bu şartlarda çok zor biliyorsun. Farklı zamanlarda öldürülmüş olabilirler ya da aynı saatlerde ya da 12-18 saat arayla. Hatta kadın daha önce öldürülmüş olabilir. Yani bunların hepsi tahmin.
Hocam baksanıza abi, Lego gibi ayırmış hepsini. Demek ki bol vakti varmış.
Evet, çok ufak parçalar bile var. Çok zaman alır.
Bıçakla biraz zor.
Hatta insan gücüyle çok zor.
Elektrikli bir alet kullanılmış olabilir mi?
Bilemiyorum Orhan. Hiçbir şey söyleyemiyorum. İki kurban. Çoğu parçada eksik.
Ya kimlikleri?
Gelen bütün parmaklardan parmak izi aldım. Kriminale yolladım. Bir de antropolog istedim ama biliyorsunuz bunların hepsi zaman alacak.
Ya zaman alacak falan yok Ece ya. Yani kaybedecek bir dakikamız bile yok. Bu herif dışarıda bir dakika bile daha fazla durmamalı.
Selim, elimden geleni yapıyorum. Parçaların incelenmesine yeni başlayacağım Orhan. Bir şey bulur bulmaz hemen haber veririm.